Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çamaşırhanenin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Çamaşırhanemizin devam bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oyna diyerek girelim. En son e, birkaç parça bir şey almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Yani kargo gelmişti. Bakalım giriş yapmadan önce. Aynen. Ucuz bekleme bankı. Heh. Tamam. Masayı da alalım. Masada elimizdeki sepetlere bırakmamıza yarayabilir. Bir de şöyle bir şey düşündüm. Şimdi çamaşır makinesi burada, kurutma makineleri burada. Şöyle yapalım. Bir tane çamaşır makinesi, bir tane kurutma olacak şekilde. Mesela bunu attık. Bundan çıkan buna olacak şekilde ayarlayalım. Ama makineler üst üste de konulabiliyor. Güzel. Bunu da buraya koyalım. Kapı böyle açılıyor. O zaman şöyle yapalım. Şunu şöyle alalım. Bunu böyle koyalım. Makineyi böyle alalım. Tamam. Bunu da böyle koyalım. Şunu da şuraya tamam. Güzel oldu. Yani biraz daha nizami durdu.
Şöyle biraz yanaştıralım. Hı. Tamam. Dükkan kirlenmiş yine. Temizleyelim. Bu sepet bunlar buna etkileşime giremiyoruz. Tamam. Buna tıklanmıyor. elli iki dolarımız var. Devam edelim. Bir sonraki güne geçelim. Bugün dördüncü günde doksan bir dolar hasılat yapmışız. Yeni faturalar var. Lütfen bilgisayarınızı kontrol edin. Gazete değişiyor mu? Kirli çamaşır müşterileri. Neyse bunu sonra okuruz. Vakit kaybetmeden dükkanı açalım ama açmadan önce faturalar var. Mağazayı buradan açıp kapatamıyoruz. Neyse. Biraz daha sermaye biriktirip umarım bu bölüm eleman alabiliriz. Evet. Müşterilerimiz geldi. Hoş geldiniz. Al. Al. Bekleme bankını da buraya koyduk. Bu bitti. Hemen buraya attık. Bu bitti. Bunu da buraya attık. Merhaba hanımefendi. Hoş geldiniz.
Bu bitti. Hemen hemen ütüleyip bu bölüm biraz para kasıp eleman falan almayı planlıyorum. Tamam. Şöyle sigara içen biri yakında mı? Abi o şekilde dükkana gelin deme de. Zaten işimiz var. Oo, adam geldi. Pardon, pardon, pardon. Hemen. Oh, neyse zamanla yetiştik. Abi öksürüğün sinir bozmaya başladı. Lan! Lan şerefsiz. Gel lan buraya. Yakalayamam mı bunu? Dur lan. Abi ne istiyorlar anlamıyorum ya. İşimizde gücümüzde.
Çamaşırlar da birlikte. Hemen kaç numarası? iki numara. Buyurun. O kadar çok müşteri geliyor ki yetişemiyorum artık. Bunu kurutmadık. Şöyle bırakamıyoruz mu ya? Masayı boşuna mı aldık? Şöyle bırakayım da şimdi şuraya. Maşallah geldikçe geliyor çamaşır. Ortalık gene elli altı oldu. Karıştı gene ortalık. Neyse. E, ben şunları bir halledeyim. E, sonrasında. Merhaba. Neredesin ya? Ben de seni bekliyordum. Geçen bölüm bahsetmiştim ya. Başımıza geldi. Şu şuradaki vatandaş bizi ziyarete gelmiş. Ne haber lan? yüz dolar diyor.
Sor bakalım o kadar param var mı? Neyse. Ee, hemen bir saniye sonra zaten sizin için bir saniye geçecek. Ben şu dağınıklığı bir düzelteyim. Gene ortalık elli altı oldu. Videoda uzamasın diye hemen şunları halledeyim. Sonra devam edeceğiz kaldığımız yerden. Bu arada yetmiş iki dolar oldu bakiyemiz. Duruma göre eleman alımına bakarız. Ayrılmayın. Bir saniye sonra görüşürüz. Evet, e, müşterileri gönderdim. Yani işler bitti. yüz elli beş dolarımız var şu an. Bakalım yüz elli beş dolarla ne yapabiliriz? Bakalım ne yapabiliriz yüz elli beş dolarla. Özelleştir diyor. Şu çamaşırhane levelini arttırırsak işçi alabiliyoruz. Çamaşırhane adı gibi. Oğuz yıkama. Yıkanma. Ön izleme. Şöyle elli dolar karşılığında değiştir diyor. Kırmızı da çok şey oldu. Bu iyi. Tamam, elli dolar karşılığında değiştirelim. Kredi çekemiyoruz mu? Yeterli para yok. Kredi çekemiyoruz.
Ya benim eleman almam şart. Eleman almadan böyle olmaz bu. Tek başıma yani çok müşteri geliyor. Müşteri sabrını kırk saniye arttırır. Sepet fiyatı yüzde on arttı. Hayır, oyundaki fiyatlar da yüksek. Binayı da değiştiremiyorum. Yani ikinci seviyeye nasıl ulaşırız? Çamaşır yükseltmeden falan mı acaba? Bunların da boşa para verdik. Kullanan da yok. Tamam da ben personel almak istiyorum ya. Nasıl alacağım personel? Bu yükseltme acaba çamaşırını yükseltmesi bununla mı alakalı? seksen. Şunu yükseltelim bari. Şuraya koyalım bari. Aha. Dekoratif olsun en azından. Bunu da şöyle koyalım. Evet, para bitti. Bunları aa, aslında bunu satabiliriz. Bunlar bir işe yaramıyor. Bunlar satayım hiç olmazsa. Komşu. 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 üç doksana satıldı mı? Ulan, lan zararına sattık ya. Tüh. Ne kadar para verdik, ne kadara gitti. Burayı yükseltmek için illa iş mi yapmamız lazım? Fatura olmazsa olmaz zaten.
sekiz dolarımız var. Makinelerin yıkama süresi de uzun. Gel abi gel. Gel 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 gel. Bırak hemen. Müşteriler gelmeye geliyor da. İşte. Dükkanı bir de sabah çok erken açıyoruz. Sabah yedide açıp yirmi ikiye kapatıyoruz. Bunlar hızlı yıkıyor. Bak bu yavaş yıkıyor. Üstünde tiftik var. Şunu yaramaz müşteri bölgede. Anahtarla dövebilir miyiz acaba? Nerede o? Aha. Sen misin lan yaramaz müşteri? Ne? Hayvan Allah hayvan. Hayaleti bitmez. Sigara içeni bitmez. Yaramazı bitmez. Oyun mu oynuyoruz lan burada? Zaten yetişemiyoruz. Bir de yabancısıyla uğraşıyoruz ya. Hani o kadar derdimiz yokmuş gibi. Ya hayaleti gelir. Ya kaybı gelir. Biz neyin derdindeyiz, sen neyin derdindesin ya?
Şu gazetede özel bir kod vardı. Aşağıdaki kodu kullanın diyor. Size özel hediye. Bakalım neymiş bu? Telefondan doksan sekiz yedi yüz on beş. yirmi iki dolar kazandık. Ha, gazetede çıkan kodu girdiğimizde telefona e, bir özel hediye veriyormuş. Telefon çağrı reddedildi. <laughs> Buradan <laughs> zorluklar öğretici. E, o o o şu an paramız bayağı arttı. Buradan ha, a, aha seviye atladık. Tamam ya. Sanırım dükkan seviyesini arttırdık şu an. Evet. Hele şükür ya. Yani şunu jetonlu çamaşırhane kilidini açma, mini market açılıyor. İzle. Yani ee, dediğim gibi <laughs> yani e, eleman alalım ve bölümü bitirelim. iki yüz seksen beş dolarımız var. Hemen bir işçi lazım bize. Çamaşırhane seviyesi ikiye ulaşın. Tamam, ulaştık. yüz on dolar karşılığında aç diyor. Kasiyer, katlama, ütüleme. Katlama, ütüleme için evet. Ee, neyse sürpriz olsun. Ee, sonraki bölümde e, bunu yani eleman alımını yapalım. Ee, telefondan yapmamız gerekiyormuş. Şimdi anladım. Yani telefonu ara ara kontrol etmek gerekiyormuş. Ee, iki yüz seksen beş dolarımız var şu an. iki yüz seksen altı dolar yaklaşık. Ee, bir sonraki bölümde elemanlarla birlikte, hatta elemanları alır o şekilde başlarız. Ee, sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.